Kızımın bu evde daha fazla kalmasını istemiyorum.
Bahri Bey ne demek istiyorsunuz? Ayşegül benim karım.
Benim de kızım. Yaşanan bunca şeyden sonra kızımın can güvenliğini düşünmek zorundayım. Kusura bakmayın.
Sizin gibi bir mafya babası mı söylüyor bunu?
Bizim ne olduğumuzu cümle alem bilir. Ne terörle ne de teröristlerle işbirliği yapmışlığımız yoktur. Allah'a şükür.
Çınar'cığım bak hiç üzülme. Ayşegül sana göre biri değil.
Yeter artık sus. Sevdiğim kadın hakkında böyle konuşma lütfen.
Sen ondan hala sevdiğim kadın diye mi?
Evet. Ya ne diyecektim? Bunca olaydan sonra evi terk etti diye Ayşegül'e mi kızsaydım anne? Onu sevmekten vaz mı geçeyim?
E, bence iyi edersin yani. Harika bir fikir. Dünyanın sonu değil ya. Üç gün üzülürsün sonra unutursun.
Anne ben Ayşegül olmadan yaşayamam. Onun sevgisi olmadan ben bir hiçim. Hiç. Anla bunu artık.
Biz de vicdansız olalım. Sadece kendimizi düşünelim. Machiavelli ne demiş? İnsanlara ya iyi davranınız ya da onları ayaklarınızın altında eziniz. Çünkü az incindiklerinde intikam peşine düşebilirler. Ama daha fazlasında bunu akıllarına bile getirmezler.
O bize gelmez.
Evet ya.
Kimsiniz lan siz? Beceriksizler başlayın lan bas!
Çınar, gerçekten çok denedim. Elimden geleni yaptım, olmuyor. Seni kırmak istemiyorum, ne olur uzatmayalım.
Seni benden uzaklaştıran bir başka sebep daha var biliyorum. Poyraz. O yaşıyor.
Ne demek o yaşıyor?
Senin için hiç ölmedi değil mi? Hep ona aşıktın. Hiç unutmadın onu. Beni sevmeye hiç çalışmadın ki. Aklımda hep Poyraz. Her nefesinde onu düşündün. Hep ona aşıktın. Ben senin için sadece tutunacak bir daldım. Yalan mı?
Çınar lütfen.
Poyraz Karayel denilen adam hayatımızdan hiç çıkmadı. Hayır ne yaşamış olabilirler ki? Bir insan hiç mi unutmaz?
Unutulacak biri değildir belki de.
Nasıl yani? Ne olmuş olabilir?
Kadınlar yalnızca bir kere seviyorlar.
O zaman neden benimle evlendi kardeşim? Neden benimle evlendi? Allah kahretsin neden evlendi?
Aha. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arabam kırıldı da.
Kırıldı.
Anlıyorsunuz bu işten. Yardım edebilir misiniz?
Ah, anlıyorum diyemem ama yardım etmeyi çok isterim. Buyurun.
Tam istediğim gibi. Ve biri daha avcuma düşer.
Üniversitede tanıştınız, herkesten gizlediniz.
İş yerinde sorun çıksın istemedik. Hatta gizlice nişanlandık. Uğursuz eve yolladılar onu. Birkaç ay sonra da ortadan kayboldu.
Yaşadığını nereden biliyorsun?
Araştırdım teşkilattan falan gizli.
Şimdi anlaşıldı mesele. Kerem de Kerem, Kerem de Kerem.
Niye ortaya çıkmıyor? Kafayı yiyeceğim ya. Onu bulmama yardım et.
Bunların polisin eline geçmesini istemezsin değil mi?
Siz nasıl bir insansınız ya?
Sadece çocuğunu korumaya çalışan bir anneyim.
Ne istiyorsun benden?
Eve dönmeni.
Bu bir şantaj resmen. Siz Çınar'a onunla zorla beraber olan bir kadını mı layık görüyorsunuz?
Ayşegül inanamıyorum şu anda. Ama fikrini değiştiren ne oldu ki? Dün gayet kararlıydın.
Bazen insan tek başına kalıp düşününce sahip olduklarının değerini daha iyi anlıyor. Değil mi Ayşegül?
Dün gece biraz düşündüm ben. İlişkimize bir şans daha vermeye karar verdim.
Şu anda bana dünyaları verdi.
Gir şuraya, gir şuraya. Ne istediğini biliyorum.
Neymiş?
Halil.
Evet. Onu istiyorum. Ama canlı olması gerekmiyor.
Neredesin ya?
Sevgilin Kerem'i görmek istiyorsan Halil'i bize getireceksin.
Kerem? Halil'e ihtiyacım var.
Eda ne diyorsun?